Merhabalar. Bugünkü videomuzda Java'da değişkenler hakkında konuşacağız ve bu videonun temel odağı da primitive yani ilkel değişkenler üzerine olacak. Öncelikle değişkenlerden kısaca bahsetmek gerekirse Java değişkenleri üzerine veri depolamamızı olanak sağlayan sembolik şeyler. Her formata özgü de Java'da farklı tipte verileri tutuyoruz. Örneğin burada gördüğünüz gibi bir 5 ile karakter içeren bir kelime farklı bir veri tipi ve farklı formatta tutuluyor. O yüzden bunları farklı kutulara koyuyoruz. Farklı veri tipleri için farklı tanımlamalarımız var. Öncelikle burada genel olarak sayısal veri tiplerinden bahsedilmiş. Daha sonra boolean dediğimiz true false tutan, daha sonra char. Bunlar da bir kelime içerisindeki tek bir karakteri, yani char character'dan geliyor. Tek bir karakteri tutuyor. Bu tabloda şuna dikkatinizi çekerim. Örneğin burada aşağı doğru indikçe aslında en azından sayılar için şuraya kadar gördüğünüz gibi boyutları artıyor. Ve bu boyut artarken aslında veri tipinin de kapsayacağı alan da genişliyor. O yüzden atıyorum biz mesela burada sadece double tanımlayıp bunlara hiç gereksinim duymayıp atıyorum mesela burada byte eksi 128 ile 127 iken short daha geniş bir aralığı kapsıyor. Integer daha geniş, long daha geniş. O zaman burada sorabilirsiniz hani o zaman bunlara neden ihtiyacımız var ki? En geniş aralığı seçelim. Örneğin long burada zaten bunların hepsini kapsıyor. Fakat burada her değişken tanımladığımızda RAM'imizin stack bölgesinde ona o kadar tanımlanan veri tipi kadar yer ayrılıyor. Örneğin siz atıyorum 5'i bir long olarak da tanımlayabilirsiniz fakat byte olarak da. Ama byte'da tanımladığınızda RAM'inizde sadece 1 byte alırken long tanımladığınızda 8 byte'lık bir kaybınız olacak açıkçası. Yani o yüzden doğru veriyi doğru formatta tutarak RAM'inizi maksimum şekilde performans almak ilerisi için daha iyi olacaktır. Burada yer almayan tek demeyeyim de bir tür daha string var. Şu an burada sadece primitive yani ilkel veri tipleri olduğu için string burada yer almıyor. Fakat string'in boyutunu da örneğin burada farklı bir kelime olduğu için bu bir string. Fakat f bir karakter yani char. Bir string'in boyutunu da içinde aldığı karakter sayısı kadar aslında düşünebilirsiniz. Örneğin burada 5 kelimeli bir 5 harfli bir kelime ile 10 harfli bir kelime farklı şekilde hafızamıza tutulacaktır. Değişken atamalarından nasıl yapıldığını bahsedeceksek Java'da değişkenler eşittir operatörüyle atanır. Ama bu eşittir'i matematikle karıştırmamak lazım. Örneğin burada x5, evet, y4. Fakat bu bir denklem olarak düşünmemeniz lazım. Aslında burada temel amaç x, x artı y'ye yani sağ sola eşitleniyor aslında. Burada siz hani matematik gibi bir denklemi gibi düşünüp bunları yok ederseniz hani bu size bir şey ifade etmez. Aslında burada sağdaki değerin soldakine atandığını yani artık x'in yeni değerinin 9 olduğunu aslında görüyorsunuz.
Java'da da syntax'ı şu şekilde, integer'ları bu şekilde tanımlıyoruz. Double, float, char ve boolean gördüğünüz gibi. Burada bir dikkatinizi çekmek istediğim, örneğin burada int num1, buna neden hani num1 dememişiz? İlkel veri tiplerinde, daha doğrusu bütün veri tiplerinde ismin unique olması gerekiyor. O yüzden her veri tipimiz için farklı isimlendirme yapıyoruz. Yoksa zaten uygulamamız compile edilmez. Ve burada bir not var. Java'da ilkel veri tipleri tanımlandığı zaman muhakkak içine bir değer verilmelidir. Aksi takdirde bu değişken çağrıldığı zaman kodumuz derlenmez. Yani compile time error dediğimiz şey olur. Bunu da zaten bu videonun devamında ikinci derste kod kısmına geçeceğiz. Şu an sadece slide'da göstereceğiz. Örneğin siz burada int num1 deyip şuradaki tanımlamayı yapmazsanız bu şu an hata vermez. Fakat aşağıda programda bu num1'e ulaşmak istediğiniz zaman içinde bir değer olmadığı için kodunuz derlenemez. Burayı da RAM'imizin stack bölgesi olarak düşünebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi hani num1 5'e eşitlenmiş ve stack'te aslında bir 5 oluşuyor. Artık size bu burayı gösteriyor. Ama burada dikkatinizi çekerim ki integer 4 byte gördüğünüz gibi kaplarken burada aslında double, yani num3 ise aslında tam 8 byte kaplıyor. Yani burada aslında biz bunu da virgüllü olduğu için double şeklinde tanımlamışız. Integer sadece tam sayılarda tanımlanıyor. Double virgüllü sayılarda da, float da aynı şekilde. Ama biz burada eğer sadece 4 olsaydı bunu da aslında en doğrusu byte olarak tanımlamaktı. Çünkü bu aralığa girdiği için RAM'imizi en iyi şekilde performans edebilmek için bu şekilde tanımlamamız gerekirdi. Burada ASCII tablosuna değinmek istiyorum. Çünkü programlama bilgisayar dilinde her şey 1 ve 0'lardan yazılmıştır. O zaman bize bu A harfi, B harfi nereden geliyor? Bunu da aslında ASCII tablosunda her sayının her harfin bir sayısal değeri gözüküyor. Örneğin burada siz E için 69 ve burada 1 ile 0'lardan kodlanmış halde gözüküyor. Şurada küçük olursa da. Örneğin burada char ve integer için özel bir durum vardır. ASCII tablosunda karşılığı olan karakterler char'da sayısal tipte, integer'da ise karakter tipinde tutulabilir. Ne demeye çalışıyorum? Biz char'ı, char letter 76 ama aslında biz char'ı sadece bu mesela tablo bir string olsun, bu string ifade. Fakat char'ı sadece bunun bir T harfi, yani bir harf olarak düşünmüştük. Biz burada nasıl sayı verebiliyoruz? Aslında bizim burada verdiğimiz 76 sayısı ASCII tablosunda ona göre eşleniyor ve L, yani bunun aslında letter'da şu an L tutuluyor. Biz normal hani bu şekilde de tutabilirdik. Char letter deyip şöyle tek tırnak açıp L de yazabilirdik. Fakat bu şekilde tutulduğu zaman da bu da bir yanlış değildir. Genelde mülakatlarda sorulur. Bu da 76, yani bakalım şuradan, büyük L'nin aslında ASCII tablosundaki değeri. E, bunun tam tersinde number'ı da aslında gördüğünüz gibi A ama bunun bir karakter olması gerekiyor. Evet. Fakat bu A'nın, küçük A'nın ASCII tablosunda bir karşılığı olduğu için Java bunu otomatik olarak algılıyor ve küçük A 97, yani şu an number'ın içinde de 97 tutuluyor. Burada 21 yanlış yazılmış. Burası 97 şu anda.
Değişkenler hafızada nasıl tutulur? Bahsettiğim gibi her değişkenin kendine özgü bir kapladığı alan ve alan var ve bu bağlamda bizim en doğruyu seçmemiz gerekiyor. Aslında bizim RAM'imizde stack ve heap bölgesi var. Fakat şu an biz sadece primitive yani ilkel veri tiplerinden bahsettiğimiz için RAM'imizin stack bölgesine yoğunlaşacağız. Object oriented yani nesne yönelik programlama kısmına geçtiğimiz zaman orada heap'i zaten detaylıca konuşacağız. Burada string'e bir değinmek istiyorum. Çünkü string'in şu an örneği yok fakat birkaç örneğin şurada bir string'in örneği verilmiş. Gördüğünüz gibi burada int, boolean falan primitiflerin hepsi küçük harfle başlarken string büyük harfle başlıyor. Çünkü aslında string bir ilkel değil. Aslında string heap'te tutuluyor. Fakat ilerleyen videolarda buna daha çok değineceğim. Şu anda buna değinmiyorum. Değişkenler hafıza nasıl tutulur? Dediğimiz gibi hani integer 4 byte kaplarken atıyorum bir double farklı kaplıyor o şekilde. Onu da şu şekilde düşünebilirsiniz. Aslında böyle bir görselde özetliyor bunu. Siz burada aslında RAM, her tanımlamada RAM'inizde o kadar yer çalıyorsunuz. Böyle şişiyor aslında. O yüzden uygun formatta tutmak, uygun formatı uygun tipte tutmak bu yüzden doğru. Java değişkenleri tanımlandıktan sonra değişken tipine özel hafızada o kadar yer açılır. Evet, burada gördüğünüz gibi her integer için farklı, double için, char için, hepsi için farklı RAM'imizde yer işgal ediyor. Örneğin burada number 1 bu hafızada 4 byte yer kaplarken integer olduğu için double ise 8 byte. Örneğin biz burada 2'yi de integer'da tutabilirdik fakat burada double olarak tutmuşuz ve hafızada bir integer'ın kaplayacağından iki kat daha yer almışız gereksiz yere. Doğru tipte değişkenler tutarak hafızamızı daha performanslı kullanırız. Yani özetle bir değişken kapladığı yerden daha büyük bir veri tipinde tutarak RAM'imizin stack bölgesini gereksiz yere çalmış ve bu şey yani şişirmiş oluruz. Değişken isimlendirmeye geçeceğim. Burada ise genelde değişkenlerimiz eğer birden fazla kelimeden oluşuyorsa burada camel case adını verdiğimiz ilk harfi küçük daha sonra büyük. Örneğin burada iki sayının toplamını sum küçük o o'su büyük of two derken two t'si de büyük bu şekilde yazıyoruz. Ve Java'da aynı şekilde matematik operatörlerini bir değişken tanımlanırken böyle tutabilirsiniz. Örneğin burada sum of two number aslında bu direkt 5'e 5 buradan eşittir. Yani sağdaki sola atanıyor. Yani bunun değeri artık 5 oluyor. Burada boolean veri tipini görüyorsunuz. Burada sadece boolean'lar true ya da false alır. Yani bunu da ileriki videolarda if, else ve switch case yapısında göreceğiz. Burada da bir string tanımlanmış. Gördüğünüz gibi bunun ilk harfi de büyük. Buradan bir nesne olduğunu anlıyorsunuz ve bu aslında heap'te tutuluyor bunların aksine. Ve bu şekilde person name deyip çift tırnak açıp Berke tanımlanmış. Bu şu an person name'i yazdırırsak sağa sola atanıyor ve artık person name Berke oldu şu şekilde.
Değişkenlerimiz tanımlanırken başlarına sayı ya da özel ifade almaz. Bu da eğer böyle yaparsanız zaten uygulama direkt çalışmaz. Yine compile time error alırsınız. Örneğin siz number'ın başına şöyle bir ya da bir matematik operatörü olan, Java için özel operatör olan böyle şeyleri tanımlarsanız direkt burada hatalı olur. Aynı şekilde bu string de bu alt tireyi anlamayacaktır. O yüzden isimlendirmede böyle boşluk da koyamazsınız. En mantıklısı ve en okunabilir kod okunabilirliği için bu şekilde, eğer birden fazla kelime içeriyorsa böyle ya da eğer number 1 number 2 diyecekse sonuna bu şekilde eklemek en mantıklısıdır. Size bir değişken tanımlandığında onu bir aslında Java burada biraz bunu hikayeleştirmişiz. Siz bir değişken tanımladığınızda onu bir kutuya koyar ve kapatırsınız. Daha sonra bu değişkeni çağırdığınızda kutudan çıkarır, tekrar işlem yapar ve kutuya geri koyarsınız. Yani sizin burada number'ınız hiçbir zaman kaybolmuyor aslında. Bunu Java bir kutuya koyuyor. Daha sonra açıyorsunuz. Eğer işte artı eksi yapıp işlemler yapıyorsunuz ve tekrar kapatıyor. Her verimiz de farklı kutularda tutuluyor bu şekilde. Burada temel Liang'ın kitabından bir temel matematik operatörleri var. Aynı şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada artı ekleme, eksi çıkarma, bu şekilde çarpıyorsunuz, bölüyorsunuz. Bu da modunu alıyor. İşlem önceliği matematikle aynıdır. Aynı sırada yapılır. Yani siz bir integer 34 artı 1 dediğiniz zaman integer addition, addition eşittir 35 oluyor artık. Bunda da matematikte olduğu gibi eğer parantez varsa onlar öncelikli oluyor. Burada şu şekilde yapılır genelde. Bu şekilde örneğin siz bir ekleyecekseniz ya da bir sayıya bir şey ekleyecekseniz hani bu şekilde uzun uzun yazmaktansa şu şekilde uzun uzun direkt i artı eşittir. Yapmak istediğiniz operatörün yanına bir de eşittir ifadesi koyarak aslında artı eşittir 8'in şu şekilde i'ye 8 eklenmiş, eksi eşittir 8 8 çıkarılmış, çarpı eşittirle 8 ile çarpılmış, bölü eşittir 8'e bölünmüş, modda da aynı şekilde. Yani burada sol kısımda kısaltılması, sağ kısımda işte bunların eşittir kısımlarını görebiliyorsunuz. Burada ekran çıktısı sorularımız var. Bunu aslında kod kısmına geçtikten sonra yapacağız. Fakat burada hani size sormak istiyorum şu anda. Eğer bir number tanımlanmış ve içine değer atanmamışsa şu an bu işlemi yaptığımızda ne olur? Eğer bir number'ımız tanımlanmış ve bu number'a number artı 2 deyip yani bu değer toplanıp daha sonra artı artıyla, bu arada artı artı eksi eksi 1 çıkarır ya da 1 toplar. Yani burada çarpı çarpı gibi bir şey yoktur. Bu özeldir. Sadece artı artı ve eksi eksi vardır. Daha sonra bunun ekran çıktısı ne olur? Aynı şekilde burada x'e 3 atanmış. Daha sonrasında y eşittir artı artı x yapılmış. Ve bu artı artı şu şekilde de tanımlanabilir. Ya da bunun başına da gelebilir bu örnekte gördüğünüz gibi. Burada bu iki soru da aslında birbirine bağlı fakat burada küçük bir detay var.
Bunun çıktısını da zaten açıklayarak daha sonra kod kısmında yapacağız. Fakat siz geçmeden önce buradan bunların çıktılarını şu an tahmin etmeye çalışıp daha sonra denerseniz daha çok aklınızda kalacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.